Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir duyuru yapmak üzere uzun zaman sonra Gamze ile birlikte kamera karşısına geçtik. Gamzeciğim hoş geldin kanala yeniden.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Sevgili dostlar, dilerseniz önce duyurumuzla başlayalım. Sonrasında o duyuru hakkında uzun uzun konuşalım. Bildiğiniz gibi bizim bir oluşumumuz vardı. Gaya Doğal Pazar adı altında. Onu bazı sebeplerden ötürü kapatmak, daha doğrusu ara vermek durumunda kalmıştık. Ama uzun süredir hazırlandığımız bir süreç vardı. Gaya Doğal Pazar'ı yeniden aktif ediyoruz arkadaşlar Gamze ile birlikte. Şimdi sevgili dostlar, Gaya Doğal Pazar, Gaya ismi benim için ne ifade ediyor? Bu işi niçin yapıyoruz kısmını birazdan detaylandıracağız. Ama ben şimdi sözü Gamze'ye bırakmak istiyorum. Bakalım o neler düşünüyor, fikirleri neler? Gamze, sen nasıl hissediyorsun şu anda Gaya Doğal Pazar hakkında?
Çok mutlu ve heyecanlıyım. Zamanında çok emek verdik. Çok güzel işler yaptık. Ara vermiştik. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Çok heyecanlıyım. Umarım tekrar her şey dilediğimiz gibi olur. İnsanlara yine inandığımız, güvendiğimiz kişilerden doğru ürünleri ulaştırmak için elimizden geleni yapacağız. Umarım insanlar da memnun kalırlar ürünlerimizden ve mutlu olurlar.
Evet, çok kısa bir bahsetmek ister misin? Yani insanlar çok merak ediyor. İşte her şey çok güzel gidiyordu. Videolarımıza ara verdik. Gaya Doğal Pazar'a bir ara verdik. Çok detay vermek istemediğini biliyorum ama dostlarımıza çok kısa bir bilgi paylaşımı yapalım istersen. Sonra da sürece geçelim.
Aslında Gaya Doğal Pazarı biz o zamanki şartlardan ötürü ara vermek durumunda kaldık. Ardından da videoları ara verdik. Çünkü bir sağlık sıkıntısı yaşadık ama her şeyi atlattık. Şimdi her şey çok yolunda bizim için ve tekrar kaldığımız yerden devam etmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet, şimdi Gamze de eski sağlığına, eski günlerine kavuştuğu için bir şeyler yapmak istedi. Bir şeyler üretmek istedi. Çünkü bu tamamen sadece maddiyatla ilgili bir konu değil. Biz Gaya fikri bizim göç hikayemizle birlikte başlayan bir süreçti. Biz kendi gıda güvenliğimiz için zaten altı yıl önce İstanbul'dan bir köy hayatına göç etme isteğiyle buraya geldik. Hem o zaman oğlumuz iki yaşındaydı. Dedi ki onu sağlıklı besleyelim. Büyük şehirdeki hazır gıdalardan veya konvansiyonel üretim, tarım gıdalarından uzak tutalım diyerek bazı kararlar aldık ve sonra gelip de buraya bazı araştırmaları yapınca, derinlemesine işin ne olduğunu öğrenince o tarımda kullanılan zehirlerin, pestisitlerin, ballarda kullanılan antibiyotiklerin, basit bir domates yetiştirmek için bile kullanılan o hormonların, o renklendirici, kızartıcı ilaçların, bir yumurta üretiminde kullanılan o hormonların, o ilaçların bütün detaylarını zaten zamanında paylaşmıştık. Bunları detaylı olarak öğrenince insan cahilken daha mutluymuş dedik. Ama bilince de artık maalesef o yoldan da geri dönüş olmuyor. Biz kendi gıda güvenliğimiz için permakültür eğitimleri alıp, ekolojik okumalar yapıp bir takım ekolojik ve doğala yakın üretimler yapmaya başlamıştık. Sonrasında da yine bizim gibi düşünen insanlarla bir araya gelerek böyle bir kolektif oluşturarak bir Farkındalık oluşturduk aslında kendi içimizde. Sonra da bu farkındalığı YouTube kanalımız aracılığıyla dostlarımızla paylaştıkça gördük ki aslında binlerce insan bu dertten muzdaripmiş ve aslına bakarsanız Gaya Doğal Pazar böyle doğdu. Çünkü insanlar sağlıklı gıdaya ulaşmak istiyorlar. Güvenilir gıdaya ulaşmak istiyorlar. Ama güvenilir kaynak bulmak da zor olduğu için biz bu güveni sadece sözle, bakın biz ne kadar güzel üretiyoruz, bakın biz ne kadar doğal üretim yapıyoruz olarak değil de Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden ballarımıza, zeytinyağlarımıza analiz raporları alarak, çünkü her şeyi kendimiz üretmiyoruz. Bazı üreticilerden almak durumunda kalıyoruz. Her ne kadar denetlesek de dış faktörlerden çok etkilenebiliyor bu ürünler. O yüzden ürünlerimize, mümkün olan bütün ürünlere analiz raporlarını alarak üretimlerimizi yapıp sizlere ulaştırmak için bu Gaya Doğal Pazar markasını çok güzel yerlere getirmek için çalışmalarımıza başladık ve bu yolda umarım başka bir mani çıkmazsa eğer sağlık koşullarıyla alakalı uzun yıllar aynı heyecanla, aynı bilinçle ve aynı farkındalıkla bu üretimlerimize devam edeceğiz. Belki ileride bu iş bir kooperatifleşmeye gidebilir. Çünkü bu iş ne kadar büyürse maliyetler de o kadar azalıyor ve sürdürülebilir, ulaşılabilir, sağlıklı gıda, zehirsiz gıdayı çok daha fazla insana ulaştırma şansımız olacaktır diye umut ediyoruz. Şu anda bir depo tuttuk ve depomuzda çalışmalarımıza başladık. Gamze, o zaman şimdi ben sözü çok uzattım.
Estağfurullah.
Şimdi biraz sözü Gamze'ye bırakmak istiyorum. Hem o kendi fikirlerini açıklamaya devam etsin hem de size yeni ürünlerimizi tanıtacağız. Yavaş yavaş. Gamze, söz sende. Şimdi sen yeniden çalışmak ve üretmek istedin ama başka işler de yapabilirdin. Niçin yeniden aslında bir bakıma çok da zor olan bu işi yapmayı teklif ettin bize?
Çok keyif alarak yaptık bu işi biz, yaptığımız süreçte. O yüzden hem artık burada bir sürü tanıdığımız üretici, güvendiğimiz üretici var. Hem biz çok güvendiğimiz ürünleri tüketiyoruz. Aynı zamanda insanlarla bunu paylaşmak çok keyifli. O yüzden tekrar düşündüğümde çok emek verdik. İnsan emeğine kıyamıyor. Neden tekrar başlamayalım diye düşündük ve tekrar bir yolda ilerlemeye karar verdik.
Evet, bir de zamanında bizden alışveriş yapan dostlarımızın memnuniyeti ve onların ara ara bize işte siz niçin bıraktınız, sizden aldığımız ürünler çok güzeldi, çok lezzetliydi, çok güveniyorduk size gibi.
Evet, tabii ki.
Biraz da aslında beni iten de bu oldu açık konuşmak gerekirse.
Daha önce bizden ürün temin eden ziyaretçilerimiz, evet sağ olsunlar, hepsi çok güzel olumlu dönüşler yaptılar. Biz yine çok güvendiğimiz üreticilerden ürünlerimizi temin ettik. Güveniyoruz gerçekten ürünlerimize. Hepsi çok özel bizce. Salçalarımız, baharatlarımız yine bölgesinden, Maraş'tan, Hatay'dan geldi. Zeytinyağımız, zeytinlerimiz bu bölgeden. Bal bu bölgeden. Çok doğru. Hepsi analiz raporlu zeytinyağımız, balımız. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde analizleri yapılmış olan ballar ve zeytinyağlar. O yüzden çok güveniyoruz. Bunun yanında bir sürü başka ürünler de eklenecek zamanla. Çeşitlilik artacak.
Çok özel bir kantaron yağı bulduk. Onu paylaşacağız. Umarım herkes beğenir. Biz özel olarak seçtik. Bir yıldır neredeyse üzerine çalışıyoruz. Güzel on iki aydır fermente olan sirkeler bulduk. Hep iletişim halindeydik üreten kişiyle. Çok mutluyuz.
Evet, birazdan ürünlerimizi de şimdi böyle yakın çekimde gösteririz dostlarımıza.
Hı hı.
Şu anda bir depomuz var. Depodan online satış sadece.
Evet. Evet.
Ama işlerin durumuna göre belki bakarsın ileride yine böyle bir kafeterya tarzında, bir şarküteri tarzında çok ürün çeşitliliğini arttırarak belki ileride zaman neler gösterir göreceğiz.
Evet. Öyle neden olmasın, adım adım, emin adımlarla ilerleyip eğer ki bu da bizim için yolumuzda böyle bir şey varsa geri adım atmayız. Ama zamana bırakıyoruz. Doğru adımlar atmaya, çok ürün, binlerce üründen ziyade doğru ve güvenilir ürün ulaştırmak amacımız öncelikle. Elimizdeki ürünlerimizin doğru olması ve onların ulaşması için elimizden geleni yapacağız. Sonrasında da umarız neden olmasın, belki başka yollara evrilir bu iş.
Evet, iki yıl önce açmış olduğumuz Gaia Kültür ve Sanat Kafe'ydi. O benim içimde çok ukdedir. Oraya gelen dostlarımızla hem doğal gıda ürünlerini paylaşmak hem de kültür, sanat, kitap, kütüphanemiz vardı. Kitap okuma günleri vardı, müzik vardı. Yani aslında hem ruhumuz besleniyordu hem de karnımız doyuyordu gibi diyebiliriz.
Evet, evet,
Hem ruhumuza hem midemize hitap eden bir işti.
evet.
Evet, o zaman şimdi ürünlerimize bir yakın bakış atalım.
Tamam,
Ondan sonra da dostlarımıza web sitemizi paylaşalım.
tamam.
Hatta şimdi paylaşabiliriz.
Tabii ki web sitemiz eski, yine ziyaretçilerimiz bilirler. gaya doğal pazar nokta com. Aynı zamanda bizim oluşumumuzun da ismi. gaya doğal pazar nokta com sitesini ziyaret edip ürünlerimizi inceleyebilirsiniz.
Ürünlere bir yakından bakış atalım.
Tabii. Evet sevgili Tolgacığım, gördüğün burada ballarımız var. Çiçek balı. Bu bölgenin çiçeklerinden.
Bu arada sevgili dostlar, fark etmişsinizdir. Logomuz da yenilendi. Yeni tasarımımızla
Evet, çok güzel oldu değil mi?
yeni bir soluk. Evet, çok beğendik.
Başka bal ürünleri de olacak yine. Daha önce de propolis, polen, arı ekmeği, onlara da ulaşabilecekler.
Arı ekmeği, evet.
Zeytinyağlarımız yine beş litre, bir litre seçenekleri olacak. Baharatlarımız var. Baharatlarımızı Hatay'dan getirdik yine. Daha önce de oradan getirmiştik. Yine aynı şekilde Hatay'dan getirdik.
Evet, kırmızı pul biber, sumak, karanfil, kişniş tohumu.
Kişniş tohumu.
Evet, karıştırıyorum bazen.
Hı hı.
Ben de daha burada olmayan tabii.
Başka baharat çeşitlerimiz de olacak. Daha henüz burada olmayanlar var. Salçalarımız yine Kahramanmaraş'tan. Daha önce de oradan getirmiştik. Domates salçası, acı biber ve tatlı biber salçaları. Bizzat denedik. Çok sevdik. Umarım siz de beğenirsiniz.
Evet, Instagram hesabımız var. Orada daha sık duyurularımız olacak.
Hı hı. Yine bu bölgenin susamı zaten tescillidir. Bu bölgenin susamından tahinimiz olacak. Çifte kavrulmuş ve normal. Bu çifte kavrulmuş. Pekmezimiz var. Üzüm pekmezi. Nar ekşisi. Sirkelerimiz. Yeni bir sirke türü ekledik. Bu aralar çok revaçta ananas sirkesi.
Evet, bir de enteresan bir ürün var.
Evet, kantaron yağı.
İçilebilir kantaron yağı.
Evet. Soğuk sıkım zeytinyağında bekletilerek yapılmış. Güneşte bekletilmemiş, ısıl işlem uygulanmamış.
Hı hı.
O yüzden içilebilir bir kantaron yağımız var.
Evet.
Şimdilik bu şekilde yeni ürünler de eklenecek umuyoruz. Deneyerek yavaş yavaş ürün yelpazemizi genişleteceğiz.
Çok teşekkür ediyorum Gamze. Yolumuz açık olsun diyorum.
İnşallah, evet, amin.
Evet, dostlarımızın da destekleriyle birlikte birlikte büyüyeceğiz. Birlikte güzel işler yapacağız.
İnşallah. İnşallah.
Güzel adımlar atacağız ve umarım bu bilinç büyüyecek, bu farkındalık büyüyecek ve doğal gıdaya ulaşan insanların sayısı her geçen gün artacak.
Tabii ki.
Ve biz de burada inşallah yine bir kafeterya, bir kültür sanat ve doğal gıda pazarı olarak hizmetlerimize burada devam edeceğiz diye umut ediyoruz.
Umarız. Yolumuz açık olsun diyelim. O zaman toparlıyorum. Ürünlerimizi de kısaca tanıttık. Eğer ürünlerimizi incelemek isterseniz tekrar hatırlatmış olalım. Gaya doğal pazar nokta com sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sevgiler gönderiyorum herkese.
Peki, çok teşekkür ediyorum Gamze. Çok heyecanlı görüyorum seni.
Ben de sana teşekkür ederim. Evet.
Yüzündeki mutluluğu, heyecanı görebiliyorum. Umarım bu heyecanı hiç kaybetmeden birlikte el ele bu yolda yürürüz.
İnşallah.
Başarılar diliyorum bize.
Teşekkür ederim, evet. Ben, biz de sana, ben de sana. <laughs> Hoşça kalın.
Görüşmek üzere sevgili dostlar. Hoşça kalın.